Herkese merhaba kuzenlerim. Ben Ayşe. Bugün sizlerle birlikte nasıl telefonunuzu böyle iPhone yapabilirsiniz? İlk öncelikle arkadaşlar şey, tövbe yarabbim. Şimdi ilk öncelikle arkadaşlar buraya gelip 15 yazıp burada iPhone 14 lang işte OS 16'ya tıklıyorsunuz ve sonra bunu yükleyip buradan hani şey telefonunuzun arka şeyinden şu çıkacak ya, işte oraya tıklıyorsunuz, dışında ama dışında şey çıkacak ya, oraya basıp arkadaşlar şey neydi o, diyecek ki yoksa kendi cihazınızı mı kullanmak istiyorsunuz yoksa iPhone telefonunuzu mu sahip olmak istiyorsunuz? Siz buraya bunu diyorsunuz ve sonra her zaman diyorsunuz ve artık telefonunuz iPhone oluyor. Bu arada arkadaşlar kameranız kötü çekiyorsa bu uygulamayı yükleyebilirsiniz. Ben bunu yüklüyorum. Kameram kötü bulanık görünüyor da. Neyse, sizi çok seviyorum kuzenlerim. İşte 300 abone inşallah olurum. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bye bye.